Elhamdülillahi Rabbil alemin. <clears throat> Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya Rabbi, dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Beni, ana babamı ve bütün müminleri bağışla. <clears throat> Bu akşamki okumamızı Allah-u Teala izin verirse Abdülkadir Geylani Hazretlerinin büyük veli, Sultanül Evliya, Allah dostlarından birisi olan, onun büyüklerinden birisi olan Abdülkadir Geylani Hazretlerinin bir takım nasihatlarını, öğütlerini okuyarak, anlamaya çalışarak inşallah vaktimizi geçirmeye çalışalım. <clears throat> Abdülkadir Geylani Hazretleri hakkında kısaca bilgi verecek olursak, çocukluğunda babasını kaybetmiş, iki kardeş ve annesi beraber yaşamışlar. Kendi dilinden hayatındaki önemli hadiselerden iki tanesini aktaracak olursak, diyor ki, babam vefat ettiğinde işler bize kaldı, anneme kaldı, bize kaldı. Bir gün tarlaya öküzlerle çift sürmeye gittim. Öküzlerden birisi döndü bana, dedi ki, sen bu iş için yaratılmadın. Yani senin işin başka.
Tabi bu Allah'ın ikramıdır. Abdülkadir Geylani'nin kendisinden olan bir şey değil. Velilerin kerametlerine, peygamberlerin mucizelerine dinimiz böyle bakıyor. Allah'tandır. Allah'ın ikramıdır. Yoksa nefsinden, kendisinden kaynaklı değil. <clears throat> Zaten Abdülkadir Geylani Hazretlerinin okuyacağımız nasihatlarından benim birinci sıraya aldığım nasihatı da bu konuda. Diyor ki, yaptığın işlerde bulduğun manevi halleri, hani yaşadığın manevi zevkleri, manevi gördüğün manevi makamları, sakın ha kendinden bilme, nefsinden bilme. Kendi gücüne bağlama. Yani bu bendendir deme, bu Allah'tandır. Burası önemli bir eşik. Bu hal kişiyi azdırır. Yani Allah'ın sana ikram ettiği, nimet olarak verdiği harikulade yaşadığın haller, manevi hazlar, manevi lezzetler, tatlar, gördüklerin, hissettiklerin, yaşadıkların, etrafına yaşattıkların Allah'tandır, senden değil. Öyle bilmek lazım. <clears throat> Bu yolunun temelini ne üzerine attın diye birisi sordu da, bu da buyurdu ki, İhlas üzere attım. Yani doğruluk, samimiyet üzere attım. Çünkü Resulünün yolu da, Resulünün tavrı da, ölçüsü de, temeli de ihlastı. İhlaslı yani her işi ihlaslı yapma üzerine. Evet, bir binanın temeli, İhlaslı atılırsa bina sağlam olur. Bu olaydan sonra annesine gitti, izin istedi. Dedi ki anneciğim bana müsaade et, ben ilim yolunu tercih ettim. Yani ben ilim okumak istiyorum. İlim yolunda yürümek istiyorum. Yani çiftçi olmak istemiyorum dedi. Babasından seksen altın kalmıştı. İki kardeş oldukları için annesi kırk altın ona verdi. kırk altını da kardeşine bıraktı. Elbisesinin koltuğunun altına da bir keseye dikti yolcu derken. Ve dedi ki annesi, herhalde bundan sonra seninle ancak mahşerde görüşürüz. Demek ki o günkü şartlar öyle. Öyle değil mi? <clears throat> Diyor ki Abdülkadir Geylani, yolda giderken eşkıyalar çevirdi. altmış beş altmış altı kişi olduklarını söylüyor. Rakamlar önemli değil tabi de. Eşkıya çeviriyor. Herkesin malını, mülkünü kervanda kim varsa soyuyor. O daha çocuk. Belki on on iki yaşlarında, on üç on beş yaşlarında. Ona eşkıyanın birisi geliyor, diyor ki çocuk söyle bakayım, senin neyin var? O da diyor ki benim kırk altınım var. Adam inanmıyor tabi. Gidiyor. Aradan zaman geçiyor. Bir, birisi daha geliyor. Diyor ki çocuk senin bir şeyin yok mu? Neyin var? Diyor ki benim kırk altınım var. <laughs> İnanmıyorlar. Ama gene de eşkıya başına götürüyorlar. Diyorlar ki <laughs> bu çocuğa soruyoruz neyin var? kırk altınım var diyor.
O da soruyor, diyor ki çocuk gerçekten kırk altının mı var? Evet. Nerede? İşte elbisemin şu yerinde. Bir açın bakayım burayı. Söküyorlar. Bakıyorlar ki esasında kırk altın var. Eşkıya başı diyor ki ya sen ne biçim çocuksun? Niye yalan söyleyip kurtulmadın? Biz zaten senden bir şey ummazdık yani. Tamam bir şeyim yok deseydin sana bakmazdık. Sen ısrarla hala kırk altının var dedin. Esasında doğruymuş. Niye öyle yaptın? Çok büyük bir ders olacak bir cevap veriyor. Diyor ki annem beni yolcu ederken dedi ki evladım ne olursa olsun sakın ha yalana başvurma, yalan söyleme. Sakın ha yalancılardan olma dedi. Ben de anneme verdiğim sözde durdum. Tabi eşkıya başını bir düşünce alıyor. Daha çocuk yaşta annesine verdiği sözden dolayı neyi var neyi yok hepsini haber vermiş. Diyor ki eyvahlar olsun bize. Rabbimize karşı şu çocuk kadar olamıyoruz. Rabbimiz bize her türlü nimeti verdi. Bu yaşa kadar getirdi. Ona verdiğimiz sözü tutamadık. Yazıklar olsun. Eyvah bizlere. Ben vazgeçtim bu eşkıyalıktan. İnsanlar Rablerine ne söz verdiler? Öyle değil mi? Galu bela. Galu belayı bilmeyen var mı? Evet, sen biz, bizim Rabbimizsin. Biz senin kulunuz. Bütün insanların ruhlar aleminde Rableri Rabbine verdiği söz bu. Biz evet yaratıldığımızda, ruhlarımız yaratıldığında Rabbimiz Ben sizin Rabbiniz değil miyim dediğinde hep beraber dedik ki evet, sen bizim Rabbimizsin. Galu bela. Biz de senin kulunuz. Diyor ki eyvah, Rabbimize çocuk annesine verdiği sözde duruyor da biz Rabbimize verdiğimiz sözde duramıyoruz. Eşkıyalıktan vazgeçiyor. O altmış beş çete üyesi de eşkıya da diyorlar ki sen bizim eşkıyalıkta rehberimiz, liderimizdir. Tövbede de bizim liderimiz ol. Biz de vazgeçtik. Madem sen vazgeçtin biz de vazgeçtik diyorlar. Kervanda aldıkları ne varsa hepsini geri dağıtıyorlar. Bu olayı anlatırmış Abdülkadir Geylani Hazretleri ve dermiş ki benim vasıtamla ilk tövbe eden ve Rabbi ile barışanlar işte bunlardır dermiş. Kitaplarda öyle okuyoruz. Evet, eyvah. Eyvah ki eyvah bizlere. Bizim davranışlarımıza bakıp da acaba hiç kimse yanlışını gördü mü? Bizi takdir etti mi? Bunca anlatıyoruz, okuyoruz, konuşuyoruz. Yakınlarımızdan, arkadaşlarımızdan. Acaba bizim hallerimize, davranışlarımıza bakıp da bir kişi yaptığı hatalardan vazgeçti mi? Rabbi ile barıştı mı? Bundan sonra Rabbime kullukta kusur etmeyeceğim dedi mi? Allah'ı, peygamberi sevdi mi? Onun yoluna girdi mi? Eğer girdiyse ne mutlu sana. Sen inancını güzel temsil etmişsin demektir. Güzel, sağlam müminsin demektir. İlla bir şey olmaya gerek yok. Ama hiç kimse böyle bir şey görmediyse sen de bütün konuşmalar boşuna. İnsanlar La ilahe illallah dediğin zaman bir davanın peşine düşmüşsün demektir. Bu da gelecek şimdi vaktimiz müsait olursa. <clears throat> Evet, Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ki, La ilahe illallah dedin mi bir davanın adamı olmuşsun demektir. Allah davasının. Ve her dava şahitler ister. Öyle değil mi? Mahkemede haklı çıkmak için şahit isterler adamdan. Peki bizim şahitlerimiz neler? Yaptığımız ameller, ibadetler bizim ahiretteki şahitlerimiz. Ahirette la ilahe illallah Muhammedur Resulullah davasını kazanabilmek için şahitlerimizin, yani yaptığımız amellerin, ibadetlerimizin, takvamızın, ihlasımızın, samimiyetimizin, imanımızın bize, bizim lehimize mahkemede şahitlik etmesi lazım. Aleyhimize yaptıklarımız şahitlik ederse eyvah, eyvah ki ne eyvah. <clears throat> Başkasında bulunan hatayı def etmek istersen nefsinle yapma, imanınla yap. Hakkın rızasını ara. Evet. Birisinin hatasını görünce onu düzeltmek istiyorsan Allah rızası için düzeltmeye çalış. Ortaya nefsini koyma. Yani ben düzelttim demek için, ben uyardım, ben ikaz ettim, ben yola getirdim demek için yapma. Faydası olmaz zaten. Kabir kapısı açık, ahiret sana doğru gelmekte, aklını başına topla. Yalnız dünya azığı toplamaktan vazgeç, ahiret azığı toplamakta acele et. Evet. Yani sadece dünya için çalışma. Bütün gayretini, bütün zamanını, bütün ömrünü dünyayı kazanmak için harcama. Ahiret azığı da hazırla. Öyle değil mi? Hadis-i şerifte Peygamberimiz ne buyurmuştu? Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için, hemen yarın ölecekmiş gibi ahiret için çalışın buyurmuştu. Öyle değil mi? İşte bunun Abdülkadirce söylenmesi bu.
Önce nefsine öğüt ver, onu yola getir, sonra da başkalarına. Islaha muhtaç hallerin var. Bunu bildiğin halde başkalarının ıslahıyla uğraşma. Evet, yani söylediklerimizi önce kendi nefsimize söylememiz, kendi nefsimize kabul ettirmemizi tavsiye ediyor. Kendine söyle, eğer nefsin kabul ederse, yapabilirse ondan sonra başkalarına söyle. Kendini ıslah etmeden, düzeltmeden başkalarını düzeltemezsin. Öyle değil mi? Önce kendini bilip kendini tanıyacaksın. Evet. Başkalarına söylediğini yalnız, başkalarına söylediğini yalnız başında kendine de söyleyebiliyorsan ne mutlu sana. Evet. Ve dinletebiliyorsan. Öyle değil mi? Öyle söylemiş Hazret. Başkalarına söylediğini kendinle, nefsinle baş başa kaldığında nefsine söyleyip kabul ettirebiliyor musun? Ne mutlu sana. Eğer ettiremiyorsan başkalarına boşuna söyleme diyor. Aşırı arzularını bir tarafa at, seni yaradana koş. Hani bu hırs diyorlar ya, aşırı arzu, hırs. Bu yolda Rabbinin sevgilisine başvur, onun eteğini bırakma. Evet, insanların başını belaya sokan, günaha sokan, olumsuz duygulardan belki de en kuvvetlisi hırstır, dünya hırsı. Buna şehvet de deniyor. Mal kazanma hırsı, makam mevki hırsı, şöhret olma hırsı, üstün gelme hırsı, idare etme hırsı. Diyor ki bunları bırak, Rabbinin yoluna gir. Nasıl yapacağını öğrenmek mi istiyorsun? Allah'ın sevgilisinin eteğine yapış. Allah'ın sevgilisi kim? Muhammedun Resulullah, Muhammedun Habibullah. Allah'ın Habibi olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin eteğine yapış. Onun yolundan yürü. Onun sünnet-i seniyyesini takip et. Onun yolundan ayrılırsan şeytanın yoluna gidersin. Aklını başına al demek istiyor.
Kendi başına yol çizmeye çalışma. Ona itiraz etme. Onu devre dışı bırakma. Ona hayatında yer ver. Rehberin olsun ki yolunu şaşırmayasın. Bütün amacın yemek, içmek, arzularını tatmin etmek olmasın. Evet, hayatta öyle insanlar var ki bütün düşündüğü, konuştuğu, yaptığı her şey yemek, içmek ve arzularını tatmin etmek. Hayatının amacı bu olursa, bunları amaç edinirsen hakkın yolunu bulamazsın. Ya ne yapacaksın? Bunların amaç olmadığını, araç olduğunu bileceksin. Evet, yemek, içmek ve arzuları yerine getirmek gibi duyguları, ihtiyaçları karşıla ama Allah rızasına uygun, Allah'ın yolunda harcamak için, kullanmak için kavuşmaya çalış. Bol yemeğin olsun ama Allah rızası, Allah yolunda harcamak için olsun. Dünyalık toplarken gece odun toplayan adam gibi olma. Evet. Abdülkadir Geylani Hazretleri öyle buyuruyor, öyle söylüyor. Dünyalık toplarken gece odun toplayan, karanlıkta odun toplayan adam gibi olma. Eline ne aldığını bilemezsin, felaket büyük olur. Yani ışıksız, nursuz, rehbersiz, Kur'ansız, peygambersiz yola gitme. Bir, bir de ne topladığını bilerek topla. Yani haram ve helal midir? Ölç, biç, ondan sonra eline al. Yani haram helal ver Allah'ım, yiyemezsen al Allah'ım diye bir söz uydurmuşlar ya. Allah böylelerinden etmesin. Öyle değil mi? Ahirette sorulmayacak mı? Malını nereden kazandın, nereye harcadın? Gençliğini neyle geçirdin? Öyle değil mi? Ömrünü nerede harcadın? Nereden kazandın? Kimlere harcadın? Paran nereden geldi? Nereye gitti? Kime nasip oldu? Bunun hesabı sorulmaz mı?
Evet. Öğütler devam ediyor ama bizim konuşmamız, okumamız burada sona ersin inşallah. Allahu Teala Yüce Rabbim bizi fayda vermeyen ilimden, huşu duymayan kalpten, kabul edilmeyen duadan, doymayan nefsimizden muhafaza etsin. Bunlardan Allah'a sığınıyoruz. Ya Rabbi, bizi Allah dostlarının, tabi başta Resulullah olmak üzere şehitler, salihler, sahabe, tabi, tebe-i tabi ve Allah dostlarının yolundan ayırmasın Yüce Mevla. Bizi nefsimizle bir dakika bile yalnız bırakmasın, baş başa bırakmasın Mevla. Çünkü nefis kötülüğü emreder. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli.